Bulutlu öğleden sonra bulutlu gün batımı. Ee, açık gündüz seçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oynuyoruz hadi. Donunununun, bakın şimdi arkadaşlar. Aa dur, sesini de açayım da duyun. Ses açılsana kanka. Ya villa açmamız mı lazım ondan? Aa açılmış lan. Bunun mu sesi kısık? Seçenekler, ses. Otomobil sesi.
Telefon nerede?
Bakın arkadaşlar.
Ben, ben
İyi dinleyin.
çok şımarım değil mi? Ben çok şımarım.
Durun arkadaşlar.
Hatırlıyorsunuz değil mi bana çok şımarım.
Ne oldu ki Belinay? Sen niye şimdi?
Çok şımarım ha.
Yankı.
Telefon aç.
Hangi telefon? Evet arkadaşlar şimdi. Lan sesini nasıl yaparız? Arayüz sesi mi? Müzik sesi mi? E, hiçbir şey değişmedi. Tövbe tövbe, hepsini açalım, boş verin ya. Hoparlör birincil. Ya oho Allah'ım. O rüzgar sesini boş ver, arayüz sesini. Aha biraz oldu gibi. Ne oldu lan? Müzik sesi mi oldu ya? Heh. Pencere etkin değilken ses çıkar. Evet. Bir şey çalınmıyor. Oyun içi müzik. Ayar menülerinde müzik çal. Sonra müzik çal. Tekrarla. Müzik çal. Ya o arkadaşlar. Boş verin. Ya evet arkadaşlar da e, arabanın sesini dinleteceğim ama işte lan oyun donmuş arkadaşlar. Bir de artık arkadaşlar çok olmuş. otuz beş dakika. O yüzden burada kapat kapatmak zorundayım arkadaşlar. Yeni bir video gene çekelim arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Yeni hadi görüşürüz diyor arkadaşlar benim. Arkadaşlar yeni videomda G T A San Andreas oynayacağım arkadaşlar. Oyun donmuş. Ben bu bilgisayarı yapacağım. Hadi görüşürüz arkadaşlar size. Ee, bye bye. Ee, like ve abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bye bye.